Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte toplarla yine bir oyun oynayacağız. Oyunumuzda 2 kaşık, 10 top, 10 bardak lazım. Bir de tepsi. Tepsiyi kullanmayabilirseniz de biz kullandık. Oyunumuzda iki kişilik oynanıyor. Bir kişilik oynanmıyor ama iki kişiden fazla oynayabilirsiniz. Kaşığınıza top alıyorsunuz. Böyle gidiyorsunuz düşürmeden. Düşürmeden şunlara koyuyorsunuz. İlk buradan burayı tamamlayan kazanır. Hep sıra sıra yapmıyoruz. Hemen deniyoruz. Babam videoyu çektiği için ben ikimizin yerine de oynuyorum.
Daha sonra videodan sonra birlikte oynayacağız, tamam mı?
Tamam.
Evet, mesela hızlı bir gösterim yapsana. Heyecanlı olsun.
Çok hızlı yaparsanız düşebilir.
Evet, evet, hızlı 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 hızlı. Normalde sen kendi renklerini taşıyacaksın ama. Tamam mı? Evet. Tamam, yeterli. Ne diyoruz?
Bir dahaki videomuza da abone olmayı unutmayın.
Ne?
Kanalımızın adı Oku Eğlen Öğren. Kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Bundan sonra başka bir video da çekeceğiz. Bundan aynı bu sefer babam da ben de oynayacağız.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Hadi bakalım.
Bay bay.